Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic kısmı ile konuşmaya devam edeceğiz. Önemli SEC ve Do Kwon davasında kritik mahkeme kararı geldi ve bunun yanı sıra da Binance borsasında Luna Classic delist edecek mi soruları abonelerimiz tarafından gelmiş. Bunun detaylarını sizlere aktaracağım ve bunun yanı sıra Bitcoin Binance borsasında 420 bin dolarlara kadar ulaşmış. Buna yönelik de birkaç gelişme ve açıklamalar var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce herkes bir kanalımıza abone olursa çok seviniriz. Kanalımızın büyümesi bizlere motivasyon açısından destek olmanızı hepinizin bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya katılarak da bizlere destek olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları gördüğünüz üzere arkadaşlar 14.300 dolarlarda şu anda 3.0 14.300'de devam ediyor. Bizlerin karşısına çıkabilecek gelişme olarak Do Kwon davasından sonra özellikle dün akşam açıklanan kararlar ile birlikte beklenilen hareketlilik gelmesi, olumsuzluğun yansımaması bizler için bir nebze daha önemli. Çünkü fazlasıyla FUD haber olarak algılandığını da sizlerle net bir şekilde biliyoruz arkadaşlar. Bunların detaylarını da sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Baktığımız zaman hemen şu dava sürecinde arkadaşlar SEC'in hakim tarafından SEC Terraform Labs yasa dışı olarak bazı takaslar sunduğu yönündeki iddiaları reddettiğini söyleyebiliriz. Özellikle menkul kıymet olduğu yönündeki açıklamaların FUD haberleri olarak karşımıza geçtiğini önceki videolarda da bahsettik. Bunu gelip kanalımıza inceleyebilirsiniz. Ve bunun yanı sıra da TR Classic topluluğu 8 milyon USD Classic yakmak konusunda çalışmalar devam ediyor. 800 milyon USD Classic yakılmadı ancak 8 milyonu vari yansın dercesine bir teklif arkadaşlar tabii ki. Yine USD Classic arzının azaltması yönündeki önemli gelişmelerden bir tanesi. Bunun daha sıkı bir şekilde çalışılması ve yapılması da bizlerin merakla beklediği konulardan bir tanesi. Ve bunun yanı sıra abonelerimizden bir tanesinden gelen Binance delist edecek mi Luna Classic'i arkadaşlar? Bu soru gelmiş durumda. Bu soruya cevabımız arkadaşlar şahsi görüşüm olarak tabii ki net cevap vereceğim. Binance'de bir delist işlemi olmayacak yönünde gibi gözüküyor. Çünkü Binance arkadaşlar delist haberlerini burada gördüğünüz gibi yine 5 Ocak'ta da belirli bir delist haberlerini bizlere sunmuş durumda. Tabii ki burada bir delist Shiba var, Ripple var, USDT kısmında ancak herhangi bir Luna Classic delisti gündeminde değil ki aylık olarak yakımlar devam ediyor Luna Classic kısmında. Yine Noel ile birlikte gelmesi bekleniyor Binance yakımının. Herhangi bir delist gündemi olacağını zannetmiyorum. Olursa eğer zaten Binance tarafından ve Luna Classic topluluğu tarafından önceden bu bize gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra Bitcoin 420 bin dolarlara iğne attı ve bu gördüğünüz üzere Binance Futures tarafından 420 bin dolarlara bir Bitcoin iğnelemesi geldiğini görüyoruz. Bunda da Binance tarafından bir açıklama geldi ve USD teminatı Bitcoin USDT vadeli işlemlerdeki görüntüleme sorunu çözüldüğünü ve hiçbir görsel hata olmadan görüntüleyebileceğini, bunun bir görsel hata olduğunu ve verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz açıklamasında bizlerin karşısına çıktığını görüyoruz. Binance'de bu hataları son zamanlarda biraz daha sık görmeye başladığımızı söyleyelim.
Ve Bitcoin 42.500 direncinin üzerinde de şu anda tutunmaya devam etmesi bizleri bir nebze daha heyecanla sürüklüyor. Özellikle 42.000 direncinin üzerinde tutunması ve yılbaşı ile birlikte 45.000 lira hatta 50.000 dolarların üstüne doğru hareketlilik boğanın başlangıcı beklentilerimizin arasında olduğunu tekrardan belirtelim. Bu tarz son dakika gelişmeler için de kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini, hepinizin desteklerini bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.